Bakın, terörle mücadele komisyonundan beklenen şu değil. Evet, çok güzel, hadi şunu affedelim, bu gelsin, bu gitsin, şuna şöyle yapalım. Hayır. Neden? Türkiye'de kanunlar var. Bu kanunlar mucibince terörle bağlantılı suç işlemiş kişiye gel buraya denilecek. Sen bu suçu işlemişsin. Ya hadi madem terörle mücadele, terörsüz Türkiye yaptık, sen yaptıklarını biz unutalım artık. Böyle bir şeye diyemezsin ki. Bu bir devlet bu. Niye? Silahlar teslim alınacak, hepsinin balistik muayenesi yapılacak, kontrol edilecek, nereden gelindiği tespit edilecek, hangi olayda kullanıldığı, kimin kullandığı. Yani devlet dediğiniz şey kayıt kuyuda attır. Buraya bakılacak, bunların içerisinden bu tür şeylere bulaşmış olanlar bir defa hapse girecek kaçınılmaz olarak. Öbür tarafına efendim herhangi bir şeye karışmamış. Şimdi düşünün, Diyarbakır anneleri var. Çocukları 5 seneyi geçmiş bir zamandır o anneler orada ve bu süreç içerisinde sayısını unuttum.
2019 Eylül ayında başladı. 6 yıl oldu.
6 yıl oldu. Bir sürü çocuk mesela geldi. Onlarla ilgili bakıldı.
62 çocuk geldi.
Herhangi bir şekilde suça bulaşmamışsa falan normalde hayata kazandırıldı. Az önce konuşuldu, Mustafa Bey de bahsetti. 2013'ten sonra o barış süreci, çözüm süreci adını her ne diyorsak onunla alakalı zaten bir takım hukuki düzenlemeler <clears throat> niyetlenilmişti. Sonra birileri masayı devirdi falan, her neyse. Bugün gelinen aşamada o komisyonda yapılacak olan şey bu olayın başlangıcından beri atılması gereken adımlardan hala eksik olan acaba var mı? Bununla alakalı bir daha bu tür şeyler yaşanmaması için neler yapılabilir konusunda tavsiyeler oluşturmak. Ama şu yok. Ya kayyum uygulamasını artık bitirelim. Hayır, yani terörle bağlantılı biri varsa kayyum uygulaması gene olacak. Efendim terörle mücadele kanunu yumuşatalım. Niye? Terör olacaksa terörle mücadele kanunu ben niye yumuşatıyorum? Efendim terör örgütü kendini lağvetti, kapattı. Eyvallah, tamam, o zaman problem yok ki. Yani o kanun şu anda Türkiye'de Türk Ceza Kanunu'nda şurada burada belki kadük oldu diye uygulanmayan bir sürü kanun var. Bırakın o da kadük olsun. Niye kaldırayım ki onu ben? Dolayısıyla efendim bu terörsüz Türkiye süreci başladı. O zaman işte şu şu olmalı falan. Yok böyle bir şey. Biraz önce konuşulan şey. Terörle Mücadele Komisyonu çalışmalara başlattı. PKK buna bakarak tavır alacak. Bir dakika, yok öyle bir şey. Niye?
Alır mı dedik.
He?
Alır mı dedik.
Hayır.
Tavır alır.
PKK artık yok. Olmaması gerekiyor. Bitecek bu. Dolayısıyla efendim at başı gidelim, orada ne yapılacaksa biz ona göre. Yok böyle bir şey. Niye? Pazarlık yok. Angajman yok. Buradaki olay ne? Terör bitecek kardeşim. Bu örgüt bitecek. Ha ya siz bitireceksiniz ya biz bitireceğiz.